Değerli dostlar merhaba. Bugünkü konumuz bel ağrıları. Bel ağrısı bütün dünya toplumundaki insanların %80-85'ini etkileyen ve ciddi iş gücü kaybına neden olan önemli rahatsızlıklardan birisidir. Bel ağrısı deyip geçmeyelim. Bel ağrısı olduğu zaman insanlar gerçekten mutsuz oluyorlar, yaşam kaliteleri düşüyor, iş gücü azalıyor, çevre ilişkilerinde ciddi bozulmalara neden oluyor, sosyal yaşamları olumsuz etkileniyor. Dolayısıyla her hangi boyuttan alırsak alalım ciddi bir hastalık olaraktan karşımıza çıkmaktadır. Bel ağrısının birçok nedeni bulunmakta. Bunlar bel fıtığı olarak değerlendirdiğimiz işte herni olaraktan tıbbi olarak değerlendirilebiliyor. Skolyoz, yani omurganın üç boyutlu deformitesi bu olabiliyor. Yapısal bozukluklar olabiliyor. Kanserlere bağlı olabiliyor. Böbrek rahatsızlıklarına bağlı olabiliyor. Kadın hastalıklarına bağlı olabiliyor. Ama tabii ki esas bedenimizi kullanma hatalarına bağlı da olabiliyor. Bel ağrılarındaki ana yaklaşımlar değişmekte ama kurumsal olarak değişmekte ama ana öge olaraktan şu bir gerçek. Bel ağrısı olan insanda bir tedavi yaklaşımlarında yatak istirahati, ikincisi ilaç tedavisi, üçüncüsü fizik tedavi ve egzersiz programları. Eğer bütün bunlarla çözüme alınamıyorsa cerrahi tedavi. Ki cerrahi tedavi o kadar az olmalı ki çünkü doku bütünlüğü bozulduğu anda daha sonraki dönemlerde daha kaliteli yaşamın olması bir kişinin çok zorlaşmakta. Çok zorunlu olmadıktan sonra ameliyatların asla olmaması gerektiğini düşünüyorum. Birçok çözümsüz vaka olarak görünen durumlarda ciddi çözümcül yaklaşımlarda bulunduk. Tabii bu ciddi çözümcül yaklaşımlar derken her defasında söylüyorum. Eğer bir vakaya bütüncül yaklaşırsak biz başarı elde ediyoruz. Bel ağrısıyla gelen insanın tamam bel ağrısını gidermeye çalışacağız ama bel ağrısına neden olan diğer faktörleri de ele almak zorundayız. Onun psikolojisini de ele almak zorundayız. İş hayatı, ev hayatı, hobileri, bütün bunları ele alırsak uzun dönemde daha sağlıklı yaşamı beraberinde getiririz. Onun dışında eğer tek yönlü yaklaşırsak çözümü bulmakta kısa dönemli çözüm olabilir ama uzun dönemli çözümlerde hakikaten yetersiz kalabiliriz. Bir de bel ağrısıyla gelen birçok insanın omurgasını çok iyi değerlendirmek lazım. Gerçekten başka yerlerde problemleri var mı? Bunu çok iyi sentez edip ona göre yaklaşmak gerekiyor. Bizim yaklaşımımızda bize gelen misafirlerimizde bel ağrısıyla gelenlerden bahsediyorum. Medikal tedavi yanında elektroterapimiz olmakta, spor hocasıyla çalışmaları olmakta, su içi egzersizleri olmakta, psikoterapileri olmakta, sağlıklı beslenmesi olmakta. Çünkü bel ağrısının bir diğer nedeni de kilodur. Bu asla göz ardı edilmemesi gerekir. Sağlıklı beslenmenin bel ağrısında çok ciddi katma değer sağladığı bir gerçektir. Bu yaklaşımlarla ve aile desteğiyle, yani hangi vaka olursa olsun, bizim branşımızda skolyoz olsun, bel ağrısı olsun, geriatrik rehabilitasyon olsun, serebral palsi rehabilitasyon olsun, nörolojik rehabilitasyon, kardiyak rehabilitasyon, ne koyarsak koyalım adına. Ama hepsinde gerçekten aileyle birlikte ele almak gerekiyor. Çünkü durum değerlendirmesinde birlikte hareket edip aile bireylerinin de yaklaşımının çok önemli olduğuna inanıyoruz. Bu bütüncül yaklaşımın bir diğer parçasıdır. Umarım hiçbir zaman bel ağrınız olmaz. Umarım hep sağlıklı günleriniz olur. Ama ola ki bir sorununuz olursa biz buradayız.